Bugünkü basın toplantımızın konusu çocuk sevgi evleri ve yetiştirme yurtlarında yaşanan dram ve skandallar. Açıklamama medyaya ve de yargıya yansıyan bir Türkiye gerçeğiyle başlamak istiyorum. Ankara'da iki erkeğin istismarına ki bu tanım toplumda infial yarattığı gerekçesiyle bu şekilde ifade edilmeye başlandı ama ben eski ifadesiyle bunu söyleyeceğim. Tecavüzüne uğradıktan sonra faillerin serbest bırakılması üzerine intihara sürüklenen, yetiştirme yurdunda büyüyen 18 yaşındaki Eda Nur Kaplan'ın ölümü, devlet yurtlarında kız çocukların neler yaşadığını bir kez daha gündeme getirmişti. Televizyon programlarına ve haberlere defalarca konu olan bu olay da Eda Nur Kaplan'ın ablası Güler Kaplan ve arkadaşları katıldıkları bir televizyon programında Kaplan'ın yaşadıklarını anlatmıştı. Güler Kaplan, yetiştirme yurdunda kaldıklarını belirterek kardeşinin tecavüze uğradığını ve o gece polisi aradığını ancak biz bir şey yapamayız yanıtını aldıklarını söylüyordu. Yine hatırlanacağı üzere Ankara'da Çocuk Esirgeme Kurumu ya da sevgi evlerinde kaldığı belirtilen Aleyna Çakır ve Esra Hankulu'nun ölümlerinde baş şüpheli olan Ümitcan Uygun'un Ankara Keçiören'de bulunan Atatürk Yetiştirme Yurdu'nun hemen karşısında bir bakkal işlettiği belirtilmiş, söz konusu kişinin babasının İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun arkadaşı olduğu için korunduğu öne sürülmüş iddiası ortaya atılmış, bu şahsın şüpheli bir şekilde yaşamını yitiren annesi Gülay Uygun'un da yetiştirme yurdunda çalıştığı belirtilmişti. Basın açıklamamızı ilgilendiren husus da tam olarak burada başlıyor. Nedir o? Gülay Uygun isimli bu kadın fuhuş iddialarına ilişkin savcılığa ifade vermeye gitmeden bir gün önce şüpheli bir şekilde ölü bulunuyor. Aleyna Çakır, Eda Nur Kaplan ve Esra Hankulu'nun ölümlerindeki detaylar hakkında ifade vermeye gitmeden bir gün önce şüpheli bir şekilde hayatını kaybeden ilgili kadından sonra gazeteciler, devlet yurtlarında kalan çocukların devlet görevlilerinin gözleri önünde ve iddialara göre bir kısmının da dahil olması ile nasıl fuhuşa sürüklendiklerini, istismara uğradıklarını, akran ve resmi görevlilerin şiddetine maruz kaldıklarını ve ekserisinde sümen altı edildiğini araştırmaya başlamışlardı. Esasen bu konuda yıllardır canla başla mücadele veren Balıkesir Milletvekili, İYİ Parti Grup Başkan Vekili Turhan Çömez gibi saygıdeğer siyasetçiler de bu skandal ve suç dosyalarını kamuoyunun bilgi ve dikkatine sunmaktadır. Yukarıda bahsettiğim özellikle fuhuşa sürüklenen yurt kızları hakkında avukat ve akademisyen Doktor Dilek Ekmekçi, devlet yurtlarının nasıl fuhuş bataklığına çevrildiğini, Ailesini ararken ulaştığı bilgiler üzerinden birçok platformda paylaşmış, bazı devlet görevlilerinde bu konuların içinde olduğunu özellikle belirtmişti. Devlet yurtları gerçeği. Kendisi doğduktan sonra devlet yurduna bırakılan ve kısa bir süre sonra evlatlık verilen avukat doktor Dilek Ekmekçi, evlatlık verildiğini öğrendikten sonra uzun yıllar biyolojik ailesini araştırmaya başlar. Önce kendisiyle birlikte yurda terk edilen bir ablası olduğunu öğrenen Ekmekçi, daha sonra annesi ve babasının kimliğine ulaşır ve devlet yurtlarının bazı resmi görevliler, bakıcı anneler, sorumlu kişiler ve çeteler eliyle birer istismar alanına çevrildiği gerçeğiyle karşılaşır. Bu konularda kimseyi ilzam edecek durumda değiliz. Ama kişileri kendi yaşadıkları, araştırıp elde ettiği bulgular ile yargıya intikal eden dosyalar maalesef bu yaşananların soyut birer iddia olmadığını göstermektedir. Uzun uğraşlar sonucu annesinin kimlik bilgilerine ulaştığını söyleyen avukat Ekmekçi, annesinin Kars'ta eziyet çektirilerek öldüğünü öğrenir. Ablasının fuhuş bataklığına düştüğünü, kendisine anlattığını söyleyen avukat Ekmekçi, duydukları karşısında şok olur. Avukat Dilek Ekmekçi, kendisini evlat edinen annesiyle birlikte 2016 yılında emniyet istihbarata gittiğini ve annesini bulma umuduyla çıktığı yolda yurt çocuklarının nasıl fuhuş için kullanıldığının ilk halkasını tespit ettiğini anlatır. Emniyetteki görüşmelerinde bir takım resmi görevlilerin de bu bataklığın içinde olduğunu, hatta olayların bizzat yöneticisi olduğunu görür. Verilen ifadeler ve anlatılanlar olayın birkaç kişiyle ilgili olmadığını, belli başlı merkezlerde ve neredeyse Türkiye'nin tamamında hemen hemen organize bir şekilde bu işlerin yürütüldüğüne şahit olur ki bu da vahim ve trajik bir durumdur. Zira bu kadar olay, isim ve iddia ortalıkta dolaşırken tek bir yetkilinin bile ifadesine başvurulmaması aslında bu rezaletlerin kamuoyu tarafından duyulmamasına yönelik bir çabadır. Birçok siyasi bu yaşanan rezalet ve suçları Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsü dahil her mecrada dile getirdi ama maalesef devlet ve kurumlar ve esasen bu ülkenin tek yetkilisi kişi asla bu mevzuları gündemine bile almadı. Halbuki dindar ve ahlaki bir nesil yetiştirmek adına ortaya çıkmışlardı. Bu kadar ahlaksızlığın, bu kadar iddianın ve rezaletin ayyuka çıktığını Mısır'daki Sağır Sultan duydu ama sayın ulu kişiler duymadılar. Duymayınca ses de vermediler tabi. Sukut ikrardan mı gelir diyeceğiz. Bu arada avukat Ekmekçi bizzat evlat edilen annesinin, Ekmekçi'nin öğrencisi olan üst düzey bürokrat MŞD isimli kişiye nereden tanıyorlar G'yi diye sorduğunu, MŞD'nin ona fazla karıştırmayın, bazı devlet görevlileri yurttan çıkan çocukları, kızları kullanır dediğini belirtmiş, sanki resmi bir görev için kullanır diyerek gizemli bir hava verdiğini belirtmiştir.
Zaten son yıllarda nerede bir ahlaksız ve haysiyetsiz varsa işlediği suç ve kanunsuzlukları ya din, inanç kisvesiyle ya da bayrak, ezan, vatan, millet ve devlet kisvesiyle maalesef örtmeye çalışıyorlar. Mesela adam uyuşturucu müptelası, bir katil ama yakalanınca sabah namazını kaçırmayan, ağzından ayetel kürsüyü düşürmeyen vatan millet delisi bir kahraman olarak konuşuyor. Ülkemizde eskiden de böyle tipler çıkardı. Ama o zaman milletimiz bunlara itibar etmediği gibi ağzının payını da verirdi. Şimdilerde devlet ricalinde itibar gören figürlere dönüştü bu müptezeller. Nereden nereye? Değerli basın mensupları, devletin yetiştirme yurtlarında, sevgi evlerinde yaşanan skandallar ile ilgili basit bir Google taraması yapınca yüzlerce haberle karşılaşıyorsunuz. Bunlardan birkaçını müsaadenizle hatırlatmak istiyorum. Medyaya yansıyan haberler. 2016 yılı Mart ayında Uşak Sevgi Evleri Çocuk Yuvası ve Kız Yetiştirme Yurdu'nda kalan bazı çocukların yaşadıklarını ailelerine anlatmasıyla skandal gerçek ortaya çıkar. Çocuklarının başına gelen olayları duyan aileler Uşak Aile ve Sosyal Politikalar Müdürlüğü'ne başvurur. Müdürlük çocukların ailesinin cinsel istismar, taciz, şiddet, eziyet, kötü muamele ve hakaret şikayeti üzerine inceleme başlatır. Müfettişlerin hazırladığı raporun ardından suç duyurusunda bulunulur. Toplam 28 kız ve erkek çocuğa cinsel istismar, yani tecavüz, taciz, şiddet, eziyet, kötü muamele ve hakarette bulundukları ileri sürülen aralarında yönetici, öğretmen, bakıcı anneler ve hizmetlinin de bulunduğu 16 sanığın yargılandığı davada mahkeme, yurt yönetim memuru VŞ'ye cinsel istismar ve cinsel taciz suçlarından 12 yıl, hizmetli ST'ye ise 13 çocuğa eziyet ve kasten yaralama suçlarından toplam 43 yıl 9 ay hapis cezası verir. Aralık 2019'daki haber. 2. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bağlı İstanbul Beykoz'da bulunan Cumhuriyet Köyü Sevgi Çocuk Evi ile ilgili skandal bir iddia gündeme gelir. Yurtta kalan çocukların yurt görevlileri tarafından taciz edildiği, odalara kilitlendiği ve darp edildiği ileri sürülmüştü. Sonrasında inceleme yapılacağı söylendi ama nasıl sonuçlandı maalesef bilmiyoruz. 3. 2018 yılında Turhal Cumhuriyet Çocuk Evleri sitesinde savcılığın iddianamesine göre çocuklara fiziksel ve psikolojik şiddet, tehdit, yüksek dozda psikiyatri ilacı içirme gibi iddialar yer alır. Sevgi evlerinde çalışan ve yönetici olan 14 kişi şüphelinin çeşitli tarihlerde yaşları 4 ila 12 arasında değişen çocuklara yönelik askılık demiriyle dayak, banyo sırasında kaynar su, çocukları odaya veya banyoya kapatma, hapsedilen çocukları aç bırakma, çeşitli tehditler, yüksek dozda psikiyatrik ilaçlar içirme gibi zorbalıklar yaparlar.
4. Sincan Yetiştirme Yurdu'nda ise büyük çocukların küçük çocuklara resmi görevlilerin bilgisi dahilinde şiddet uyguladığı, 16-17 yaşındaki çocukların küçük çocuklara yönelik eziyetleri medyaya yansır. 5. İYİ Parti Grup Başkan Vekili ve Balıkesir Milletvekili Turhan Çömez'in iddiaları ise kan dondurur cinsindendir. Sayın Çömez, Bahçeli Evler Çocuk Yuvası'na emanet edilen 3,5 yaşında bir yavrumuzun sağlıklı ve canlı girdiği söz konusu yurttan birkaç ay sonra cenazesinin çıktığını söyledi. Sebebinin geçirdiği bir kanama olduğunu söylüyor. Böbreklerinde ve midesinden kanaması var ve hastaneye kaldırılıyor. Hastane raporlarına baktığında yavrunun şiddetli bir kanamadan hayatını kaybettiği ortaya çıkıyor. Fakat burada ilginç olan ise ölüm sebebinin hastane raporlarına yazılmaması. Konu yargıya intikal edince de bu kez otopsi raporuna ulaşılamıyor. Aile dertli ve feryat ediyor ama muhatap bulamıyor. Ve maalesef 3,5 yaşında devlete emanet edilen bu yavrumuzu göz göre göre yaşamını yitiriyor bu yavrumuz. Şimdi ben de Sayın Çömez'in sorduğu gibi buradan sormak istiyorum. Devletin çocuk yuvasına emanet edilen 3,5 yaşındaki Adnan Berk yavrumuz neden öldü? Hastane kayıtları çocuğun iç kanama geçirdiğini gösteriyor. Ancak ölüm nedeni ölüm belgesine yazılmamış. Bunun özel bir nedeni var mı? Neden otopsi raporu ortada yok? Aileye neden bilgi verilmiyor? Birilerinin ihmali devletin ihmali olarak görülmesin diye mi üstü kapatılıyor? Bu yavrumuz gibi çocuklarımızı devlet sahip çıkamıyorsa kim sahip çıkacak bu çocuklarımıza? 6. Yine Mersin'de devlet yetiştirme yurdunda 16 yaşına geldiğinde yurttan kaçan ve terör örgütlerine katıldığı söylenen çocuklarımız var. Devletin himayesinde olan çocuklarımızın yurttan kaçtığı ifade ediliyor. Nereye? PKK gibi terör örgütlerinin veya başka örgütlerin ellerine. 4 yaşından 16 yaşına kadar hep çocuk yuvasında kalmış, devlete emanet edilmiş bu çocuk şimdi nerede biliyor musunuz? Cezaevinde maalesef arkadaşlar. Gerekçe ise terör örgütü üyesi olmak. Ve bu çocuğumuz yalnızca değil, kendisi gibi onlarca çocuk da aynı durumda. Yahu bebekken sana emanet edilen bu çocuklarımızı koruyamamışsın. Üstelik bilmiş bilmiş laflar ediyorsunuz. Siz ne menen birer insansınız anlaşılır gibi değil. Hiçbir şeyden sorumlu değilsiniz. Ama maşallah her konudan ve her şeyde yetkilisiniz. Sizden habersiz kuş uçmaz. Sizden izinsiz tuğla üstüne tuğla konmaz. Kaçak köçek iş olmaz. Sınırlarımızdan sinek bile geçemez. Suçluların tepesine binersiniz. Affınız yoktur değil mi? Hep Andersen'den masallar. Gerçeklerin üstünü örtemiyorsunuz artık. Andersen'den masallar anlatan Sağlık Bakanı nihayet gitti. Zaten gitmeseydi basın toplantısını bir de Sağlık Bakanı'nın önünde yapacaktım. Her gün anayasayı çiğneyen bir zevattı kendisi.
Gerçi kim gelirse gelsin aynı. Ama devasa bütçeli ve insan kaynağı olan diğer Fahrettin'den masallar anlatan nöbetçi bıraktı. Gerçi ki Fahrettin tek bir masal anlatıyordu ama olsun. 7. Yukarıda Ankara Sincan'daki yetiştirme yurdunda yaşananlardan bahsetmiştim. Aynı yurtta yine iki tane çocuk kaçıyor. Sayın Çömez'in anlattığı şekliyle bu çocuklar Bandırma'ya kadar geliyor. Çocuklar burada bir aileye sığınıyor. Aile bölge milletvekili olduğu için Sayın Çömez'e getiriyor. Yurttan kaçan maalesef çocuklar uyuşturucuya alıştırılmışlar. 13 yaşındaki çocukların kimyasal uyuşturucu, met kullandığını isim vererek anlatıyorlar. Çocuklardan biri Çömez'e, amca ben bıçaklandım diyor. Yaralarını gösteriyor. Bıçak yarasını gösteriyor. Tecavüzden bahsediyor. Bizleri oraya göndermeyin diye yalvarıyorlar. Bu 500 bin çocuk da Türkiye'de uyuşturucu müptelası. Peki bunlar uyuşturucu kullanmaya devam ediyorlar mı? Ediyorlar. Amatemler ve çamatemler yeterli mi? Yetersiz. Peki bu uyuşturucuyu Türkiye'de nerede buluyorlar? Türkiye eskiden bir geçiş güzergahıydı uyuşturucunun. Şimdi ise pazar ülkesi haline dönüştürüldü. O nedenle bu pazarı ortadan kaldıracak olan İçişleri Bakanlığı'dır. Hükümettir. Türkiye'deki tüm yetkililerdir, emniyet yetkilileridir. Türkiye'ye bir gram bile, bir kilo değil bir gram bile uyuşturucunun girememesi gerekmektedir. Ama giriyor ve insanlarımız da her geçen gün kaybediyoruz. İnsanlar da bunu kullanıyorlar ve çocuklarımızı kaybediyoruz. Bir yandan fuhuş tüccarların eline düşüyorlar kız çocukları, bir yandan erkek çocukları torbacı oluyor, cezaevlerine gidiyorlar. Bir diğer yandan da terör örgütlerinin malzemesi haline dönüşüyorlar. 8. Zonguldak Kozlu'da bakanlığın çocuk evinde kalan 14 yaşındaki bir kız çocuğuna orada görevli 23 yaşındaki bir personel tarafından istismar yani tecavüz edilmesi olayını da hatırlatırım. 9. Çeşitli cemaat yurtlarında meydana gelen taciz ve istismar vakaları konusunda da yine aynı şekilde yetkililerin vurdum duymazlığı, denetimden kaçınmaları ve üstünü kapatma gayretkeşliği bütün bu skandalların artmasının nedenlerindendir. İyileri tenzih ederim. Hasılı çocuk evleri, devlet yetiştirme yurtları, çocuk koruma kanunu kapsamında ve daha önemlisi insanlık, vicdan ve törelerimiz gereği himayeye ve korunmaya muhtaç çocuklarımızı korumak, bir iş veya meslek sahibi yapmak, onları hayata hazırlamak, takibini yapmak ve desteklemekle görevli ve de yükümlü kurumlardır. Hem anayasada hem kanunlarda hem de uluslararası düzenlemelere attığımız imzalar açısından bu görev ve yükümlülüklerinden bir nebze taviz verilemez. Verilmez, savsaklanamaz ve bu görevler ertelenemez. Bu durum çok açık ve nettir. Devlet niçin bu çocuklarımızı koruma altına alır? Sahipsiz ya da ailesi bakmadığı için değil mi? Peki devlet kendisine emanet edilen bu çocuklarımıza, yani geleceğimize niye yeterince sahip çıkamıyor? Söyleyeyim mi? Devlet, daha doğrusu devlet mekanizmasını işleten iktidar kendisine ve yandaşlarına sahip çıkmakla meşgul. Onların gözü çoluk çocuk mu görüyor ki? Saygılarımla. Sorusu olan var mı?
Teşekkür ederiz.